Evet. Pilotumuz Özgür. Pislik atıyoruz Özgür'le. Özgür ne düşünüyorsun şimdi? Nereye atacağız biz bu pisliği?
Vallahi yer bulamadık kardeş. Zabıta ceza yazıyor. Şimdi buna da bu pisliğe de beş milyar ceza yemeye gerek yok yani.
O pislik ölecek biraz önce.
Üç kuruş etmez yani.
Çuvalın dışına çıkmış pislik.
Vallahi öyle bir pislik işte o da ya.
Bence en iyisi çayın kenarına atalım pisliği.
Değil mi?
Kokuyor da zaten leş gibi. Ömer ne dinliyorsun? Sence kolay oldu mu pisliği temizlemek?
Zor oldu.
He?
Zor oldu. Bu pisliği çayda istemez.
<laughs> Çaydan mı istemez?
Hayır.
<laughs> Nereye atalım oğlum o zaman? He?
Büyük bir, geniş bir çukur olacak, oraya basılır.
Fosifik bir çukur. Çıkamayacağı bir çukur atmamız lazım.
Evet, A altı gördüm yine.
He? <laughs> Altı mı gördük? Nerede gördün lan altıyı?
Geçtim daha önce.
Ömer sen ne zaman psikolojik sorunlarını düzelteceksin?
Hayırlısıyla.
He?
Abi böyle şeyleri tartışmayalım. Ben toplanırım zaten.
Tamam. Top.
Ne zaman konuşalım Ömer?
Ne zaman? Kişisel meseleleri ne zaman halledeceksin?
Abi her şeyin bir zamanı var.
He? Özgür.
Hı.
Daha hala pislik arkamızda geziyoruz. Ne yapacağız?
Ha.
He?
Atmak lazım bir yere de yer bulamadım.
Atmak mı lazım kardeş?